Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda orbital yayınlarına ait 3. bölümün 10. testi olan S testi ile devam ediyoruz. İlk sorumuza baktığımızda yukarıda sıvı haldeki su moleküllerindeki bağ türleri 1 ve 2 ile gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. 1 ile gösterilen yere dikkatle baktığımızda H2O molekülündeki oksijenle diğer H2O molekülündeki hidrojen arasındaki etkileşim olan hidrojen bağını ifade eder. Bu ifade doğru olur. Devam edersek B şıkkına baktığımızda 2 polar kovalent bağdır demiş. 2'ye baktığımızda hidrojenle oksijen atomları arasında gerçekleşen bağ türüdür. Bu da nedir? Farklı atomlar olduğu için polar kovalent bağ ifade eder. Bu ifade de doğrudur. C şıkkına bakarsak bir bağı 2'den daha kuvvetlidir demiş. Şimdi bir moleküller arasında gerçekleşen zayıf etkileşimdir. 2 ise atomlar arasında gerçekleşen güçlü etkileşimdir. 1 2'den kuvvetli değil daha zayıf demeliydi. Bu ifade yanlış olmuş. D şıkkına bakarsak bir moleküller arası etkileşimdir demiş. Evet, iki molekül arasında gerçekleşen etkileşime biz moleküller arası etkileşim diyoruz. Bu ifadede doğru olur. E şıkkına baktığımızda iki maddenin kimyasal özelliklerini belirler demiş. Evet, iki atom arasında gerçekleşen etkileşim güçlü etkileşimdir ve bu da maddenin kimyasal özelliğini belirleyecektir. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek ikinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki maddelerden hangisinde moleküller arası etkin olan bağ türü yanlış verilmiştir diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda H2O sıvısı için şunu söyleyebiliriz. İki tane H2O molekülünü düşündüğümüzde hidrojen bağı yapacaklardır. Bu ifade doğrudur. İyot katısı için şunu söyleyebiliriz. İki tane iyot molekülünü düşündüğümüzde iyot apolar bir maddedir. İki tane apolar molekül zaten sadece London etkileşimi yapar. C şıkkına baktığımızda C6H14'de apolar olduğunu unutmamamız gerekir. Çünkü yapısında sadece karbon ve hidrojen atomları varsa molekül apolar özellik gösteriyordu. Apolar moleküllerin yapabildiği tek etkileşim London olduğu için bu ifade yanlış olmuş. D şıkkına bakarsak etil alkol bir polar moleküldür. Polar moleküllerde biz biliyoruz ki hidrojen bağı da yapabilirler ki alkoller OH'tan dolayı hidrojen bağı yapabilirler. Bu ifade doğrudur. E şıkkına baktığımda PCl3 sıvısı hatırlarsak fosfor 5A grubundadır ve şapkası vardır. Şapkadan dolayı polar özellik gösterir. Polar moleküller de zaten dipol dipol etkileşimi yaparlar. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.
Üçüncü sorumuza baktığımızda aşağıda madde çiftleri ve bunlar arasındaki etkileşim türlerinden hangisi yanlış verilmiştir diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda H2O ile metil alkol verilmiş. Biz biliyoruz ki hem H2O hem de metil alkol hem kendi aralarında hem de bu iki molekül hidrojen bağı yapabilirler. Bu ifade doğrudur. Yani şöyle söyleyelim. H2O'daki oksijenin CH3OH'daki hidrojenle ya da CH3OH'daki oksijenin H2O'daki hidrojenle hidrojen bağı yapabileceğini unutmamamız gerekir. Bir hatırlatma yapalım. Hidrojenin fon elementlerinden birine bağlandığında hidrojen bağı yaptığını hatırlıyor olmamız lazım. B şıkkına baktığımızda H2O ile CS2 demiş. H2O polar bir moleküldür. CS2 ise apolar bir moleküldür. Dolayısıyla bunlar dipol dipol değil. Dipol, evet su dipol yapar ama CS2 apolar olduğu için indüklenmiş dipol etkileşimi yapar. Bu ifade yanlış olmuş. C şıkkına bakarsak karbon tetraklor ile iyot molekülü verilmiş. Karbon tetraklor apolar bir moleküldür. İyot da apolar olduğu için ikisi indüklenmiş indüklenmiş. Yani London etkileşimi yapar. Bunun kısa gösterimi London'dur. Onu da belirtelim. NaCl ile H2O için şunu söyleyebiliriz. NaCl iyonik bir bileşiktir. H2O polar bir moleküldür. İyonik bileşikte polar bir molekül iyon dipol etkileşimi yapar. Bu ifade de doğrudur. E şıkkına baktığımızda 5H12 yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunduran organik bileşikler biz biliyoruz ki apolar moleküllerdir. İki apolar moleküller indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol dediğimiz London etkileşimini yaparlar. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek dördüncü sorumuza baktığımızda yukarıda amonyak gazının suda çözülmesi sonucunda ortaya çıkan etkileşimlerle ilgili bir görsel verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada görsele dikkatlice baktığımızda NH3 suyun içerisine atılıyor. Bizim zaten şunu biliyor olmamız lazım. Yapıda da göstermeye çalışmış. Şu H2O molekülü, yani merkezdeki mavi kutucuk oksijeni, bağlı olan yeşil toplar hidrojeni, yine merkezdeki gri top azotu ve bağlı olan küçük yeşil renkli toplar hidrojeni ifade eder. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. 2 ile ifade edilen bağ hidrojen bağıdır. İki molekül arasında gerçekleşen bağ hidrojen bağı olabilir. Şartlar neydi? Bir moleküldeki hidrojenin diğer moleküldeki fon elementlerinden birine sarılması ki burada böyle bir durum söz konusu. Hidrojenle azot arasında hidrojen bağı gerçekleşir. Bu ifade doğrudur. Devam edersek birinci bağ elektronların ortak kullanılmasıyla oluşmuştur. Birinci bağda iki atom arasında gerçekleşen etkileşim görüyoruz. Yani hidrojenle oksijen arasında gerçekleşen bağdır. Bu da kovalent bağdır ve elektronlar ortak kullanılır. Bu ifade de doğrudur.
3'e bakarsak oluşan karışım heterojendir demiş. Şimdi heterojen olabilmesi için birbiri içerisinde çözülmemesi gerekir ama H2O'nun da polar olduğunu, NH3'ün de polar olduğunu biliyor olmamız lazım. Benzer benzeri çözer ilkesinden NH3 suyun içerisinde iyi çözünecektir. Bu durumda heterojen değil homojen karışım oluştururlar. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda Lewis yapısı verilen H2S ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Polar bir moleküldür. Evet, merkez atom kükürtte bağ yapımına katılmayan elektron çiftleri, başka bir deyişle ben şapka diyorum. Şapka olduğu için yapı polar özellik gösterir. Bu ifade doğrudur. 2'ye bakarsak moleküller arasında dipol dipol etkileşimi görülür. Evet, H2S polar bir molekül olduğu için polar moleküller biz biliyoruz ki dipol dipol etkileşimi yaparlar. Bu ifade de doğru olacaktır. 3'e bakarsak suda çözünmez demiş. Benzer benzeri çözer ilkesiyle düşünebilirsiniz. Çünkü H2O da polar özellik gösterir. H2S'nin de polar özellik gösterdiğini biliyoruz. O zaman H2S'nin suda çözünmesini bekleriz. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuza baktığımızda aşağıdaki maddelerden hangisinin yoğun fazla molekülleri arasında sadece indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol dediğimiz London kuvvetleri bulunur. London kuvvetini kimler yapar onu belirtelim. Apolar ve soy gazlar sadece London yapar. Buraya dikkat. CH3OH'ın polar bir molekül olduğunu biliyoruz. CH3Cl yine klor daha fazla çekeceğinden yapı polar özellik gösterir. HCl yine klor daha fazla çeker, polar özellik gösterir. H2O da zaten polar özellik gösterdiğini biliyoruz. CH4'te yapı hatırlarsak karbona bağlı 4 tane hidrojen ve karbon 4 bağında yaptığı için yapı apolar özellik gösterir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek 7. sorumuza baktığımızda yukarıda Lewis yapıları verilen A ve B bileşikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Evet, devam edecek olursak A ile gösterilen yapı eter yapısı, B ile gösterilen yapı alkol yapısıdır. Bizim şunu biliyor olmamız lazım. Merkez atom oksijende bağ yapımına katılmayan elektron çiftleri olduğu için, yani şapka olduğu için her iki molekül de polar yapılıdır. Bu ifade bir defa doğrudur. Devam edersek A bileşiği B'ye göre suda daha iyi çözünür demiş ama eterlerde biliyoruz ki hidrojen karbon atomuna bağlı olduğu için yapıdan kopup hidrojen bağı yapamaz. Yani eterin yapabileceği tek etkileşim dipol-dipol etkileşimidir.
Şöyle söyleyeyim, A bileşiği sadece dipol dipol yaparken B bileşiği de etanol yani alkol olduğu için hidrojen oksijenden kopup kolayca hidrojen bağı yapabilir. Bu durumda B ile gösterilen yapı hidrojen bağı içerdiği için hidrojen bağı biliyoruz ki daha fazla etkileşim yapar dipol dipole nazaran. Bundan dolayı suda daha çok çözünen alkol olacaktır. İkinci ifade yanlış olur. 3'e bakarsak aynı koşullarda A'nın kaynama noktası B'den daha yüksektir demiş. A dipol dipol etkileşimi yaptığı için yapabileceği etkileşim sınırlıdır ama B'nin yapabileceği etkileşim dipol dipolün yanında hidrojen bağı da yaptığı için B'nin kaynama noktası daha fazla olur. Bu ifade de yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, 8. sorumuza bakacağız. Sorumuz şöyle: London kuvvetleri ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre bileşiklerin aynı şartlar altında kaynama noktalarının sıralaması nasıl olur diye sorulmuş. Şimdi London etkileşimi için şunu biliyoruz. Molekülün kütlesi yani molekülün ağırlığı artarsa London etkileşimi de artar. Yani MA artarsa London etkileşimi artacaktır. Molekülün temas yüzeyi arttıkça London etkileşimi artar. Evet, temas yüzeyinden kastımız işte tanecikler birbirine daha mı yakın, düz zincirli yapımı yoksa dallanmış yapımı, onunla alakalı bir durumdur. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. Bir nolu yapıya baktığımızda 5 karbonlu düz zincirli bir yapı görüyoruz. 5 karbonlu düz zincirli. İkinci yapıya baktığımızda 4 karbonlu ve düz zincirli bir yapı görüyoruz. 3 nolu yapıya baktığımızda 4 karbonlu ancak dallanmış bir yapı görüyoruz. Öncelikle şunu biliyor olmamız lazım. M arttıkça London etkileşimi artacağı için karbon sayısı en fazla olan birinci bileşik olduğu için kaynama noktası birinci yapının en fazladır. Peki 2 ile 3'ü nasıl kıyaslayacağız? 2 ile 3'te 4 karbonlu olduğu için ikisi de yapının temas yüzeyine bakacağız. Düz zincirli yapıların her zaman kaynama noktaları ya da yapacağı etkileşimler dallanmış yapıya nazaran daha fazla olduğu için 2'nin de 3'ten büyük olmasını bekleriz. Bu durumda 1 büyük 2, o da büyük 3 şeklinde olur. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. 9. sorumuza baktığımızda oda sıcaklığında sıvı haldeki su molekülleri arasında etkileşimlerinden hangileri bulunmaktadır diye sorulmuş. Şimdi H2O molekülleri arasında şunu söyleyebiliriz. Merkez atom oksijen 2 tane hidrojenle 2 bağını yapar. Şapkadan dolayı da yapı polar özellik gösterir. Bu durumda 2 tane su molekülü düşündüğümüzde bir tane daha H2O yapısı çizersek bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Buradaki hidrojenle buradaki oksijen arasındaki etkileşim nedir? Hidrojen bağıdır. Ya da buradaki hidrojenle buradaki oksijen hidrojen bağı yapar. Yani hidrojen bağı kesinlikle vardır. Devam edersek polar moleküller zaten dipol dipol etkileşimi de yapıyorlardı. İkili yapacaklar. London'u zaten yapmayan molekül yok. Yani London için ayrı bir parantez açmak istiyorum. Apolar ve soy gazlar sadece London yaparlar. Bakın sadece London yaparlar ama tüm moleküller London'u yapar. Yani bir polar molekül de London'u yapar. Bundan dolayı bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır.
Evet, 10. sorumuza bakacağız. Sorumuz şöyle. Soy gazlar apolar oldukları için tanecikler arasında yalnızca London kuvvetleri bulunur. Yukarıda 8A grubu elementlerinin elektron sayısı ve kaynama noktası grafiği verilmiştir. Bu grafiğe göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Şimdi grafiği incelediğimizde elektron sayısı arttıkça yapılan etkileşimin arttığını, bu da kaynama noktasını artırdığını görüyoruz. Elektron sayısı London etkileşimini artırır, bu ifade doğrudur. Elektron sayısıyla kutuplanabilirlik yani polarlanabilirlik doğru orantılıdır. Evet, ne kadar çok elektron, ne kadar çok EMA o kadar çok polarlanabilmedir. Bu ifade de doğrudur. 3'e bakarsak 8A grubu elementleri normal şartlar altında gaz halde bulunurlar. Soy gazlar apolar moleküllerdir ve normal koşullarda, normal şartlar altında diyelim, ne yaparlar? Fiziksel halleri gazdır. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. 11. sorumuza baktığımızda testimizin son sorusu aynı zamanda yukarıda zayıf etkileşimlerle ilgili bir sınıflandırma yapılmıştır. Buna göre bu sınıflandırmada X ve Y ile ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Zayıf etkileşimleri temelde ikiye ayırıyoruz. Birincisi Van der Waals, ikincisinde hidrojen bağı şeklinde. Dolayısıyla X hidrojen bağlarıdır. Bu ifade doğrudur. Devam edersek Y London kuvvetidir demiş. Van der Waals'ı kendi arasında 3'e ayırıyoruz. İyon dipol, dipol dipol ve indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol dediğimiz London kuvvetleridir. Bu ifade de doğrudur. Y X'ten daha güçlü bir etkileşimdir. Y London olduğu için en zayıf etkileşimdir. Onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla en zayıf etkileşim Y dedik. X hidrojen bağı ve en güçlü etkileşimdir. Yani zayıf arasında en güçlüsü hidrojen bağıdır. Bu ifade yanlış olmuş. D şıkkına bakarsak sıvı haldeki su molekülleri arasında hem X hem de Y gözlenir. Su biliyoruz ki polar bir moleküldür. Polar moleküller hem hidrojen bağı yaparlar, şartları sağlıyorsa tabii hidrojene bağlı fon elementlerinden birisi varsa ki H2O'da bu var. Y ile gösterilen de London'dur. Zaten London'u tüm moleküllerin yaptığını biliyor olmamız lazım. Bu ifade doğrudur. E şıkkına bakarsak X ve Y maddenin fiziksel özelliklerini belirler. X hidrojen bağıdır, zayıf etkileşimdir. Y London kuvvetleridir, zayıf etkileşimdir. Zayıf etkileşimler zaten maddenin fiziksel özelliklerini belirler. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.